Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda gündem şu an teknik direktör, özellikle Senol Güneş. Dün gece çok yoğun bir gündem oldu. Senol Güneş Fatih Tekke anlaştı derken birden İbre Şenol Güneş'e döndü. Şimdi bu detayları konuşacağız. Dün canlı yayın yaptık. Tabii katılımlar çok iyiydi. Orada hepinizin yorumlarını aldım. Şenol Hoca'yı isteyen var, istemeyen var. Biraz transfer gelişmelerinden bahsedeceğiz. Bugün bir kap bekliyoruz. Simon'un kapı gelir inşallah. Trezeguet ayrıldı. Trezeguet'in kapı gelir inşallah. Gene Trabzonspor takımımızda işte Simon'un dışında bir orta saha 8 ve bir Onuachu beklentisi var. Elimden geldiğince değerlendireceğim. Öncelikle hatırlatmak istiyorum. Videomuzu beğenin lütfen. Abone olmayan kalmasın arkadaşlar. 90 bin yapmamız lazım kanalı. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda diyorum. Ve Senol Güneş, Fatih Tekke iki tane aday kalmıştı. Sergen Yalçın'la kesinlikle görüşmeme kararı alındı. Alındı zaten. Dün bu bilgi geçilmişti. Fatih Terim, Sergen Yalçın ve bir teknik adam daha, sürpriz bir isim daha deniliyordu. Burada iş dün aslında Fatih Tekke'ye dönmüştü. Gece maçtan sonra iş birden maç saatlerinde diyelim, maçtan birkaç saat önce iş birden Senol Güneş hocamıza doğru döndü. Şimdi arkadaşlar bu konu biraz derin bir konu. Gördüğüm kadarıyla ben şimdi tabii ki de Şenol Hoca'nın bende emeği çok fazla. Kendisini çok seviyorum. Fatih Tekke de bu camianın çok önemli bir evladı, geleceği diye düşünüyorum. Ve şimdi şöyle bir şey var. Ben Şenol Güneş'te 3 seneye çalıştım. Benim futbolculuk kariyerimde yeri çok fazladır. Benim ona gerçekten çok şey borcum var. Hani onun hakkında her zaman olumlu düşünmüşümdür ve kendisini çok severim, sayarım. İnşallah Trabzonspor takımımızın başına geçerse de başarılı olsun. Tabii ki de Fatih abi de gelse, Şenol Hoca da gelse benim desteğim ikisine de olacak. Ben Şenol Güneş'le alakalı tabii sosyal medyayı da takip ediyorum. Elimden geldiğince sizlerin mesajlarınızı da değerlendiriyorum. Şenol Hoca gelmesin, Şenol Hoca Beşiktaşlı, Şenol Hoca Beşiktaş'ta şöyle yaptı, böyle demeçler verdi diyen arkadaşlarımın düşüncesine saygı duyuyorum. Tabii ki de ben sizin düşüncelerinizden dolayı sizleri suçlayamam. Sizler belki de çok fazla Şenol Hoca'yı sevdiğiniz için kızdınız. Belki de bu söylemleri sizleri yaralamış olabilir. Bu konuda da haksız değilsiniz. Ama bir Senol Güneş geliyorsa ben bir Trabzonspor taraftarı olarak konuşuyorum. Bir eski futbolcu, Şenol Hoca'nın hani bir öğrencisi olarak değil, Şenol Hoca'yı desteklemek bize düşer demek istiyorum. Onun dışındakiler de ben sizlere zorla destekleyeceksiniz, aman böyle yapacaksınız diyemem. Bu sizin kendi düşünceniz.
Dediğim gibi düşüncelerinize de saygı duyuyorum. Herkesin kendi düşüncesi. Sonuçta bu bir futbol. Dünyanın sonu değil. İstersen destekleyebilirsin, istersen desteklemeyebilirsin. Burada kimse kimseye bir şey söyleme hakkı yok ama ben biraz daha sağduyulu olalım. Biraz daha hani işi akışına bırakalım tarafındayım. Ve burada Şenol Güneş'in özellikle oyuncu üzerinde bir hakimiyet kuracağı, lig üzerinde hakimiyet kuracağı, bu ligin kurt teknik direktörlerinden en babası olduğunu söyleyebilirim. İşi iyi bilir, oyuncuların performansını yukarı çeker. Bir kere kondisyon, fiziksel anlamda sıkıntı yaşamaz takım ve hızlı bir oyun izletir sizlere. Bunu size söyleyebilirim. Bunun garantisini verebilirim. Ve bu takımı teknik direktör Şenol Güneş'in değiştireceğine inanıyorum. Bunu tabii ki de kısa dönem içerisinde yapamaz. Çünkü bu adamların geleli daha bir ay olmadı. Ama buradaki sözleşme uzun vadeli olur. Önümüzdeki sezonda değişimlerin görürsünüz. Devre arasında da başlar. Transfer daha kapanmadı. Burada birkaç tane detayım var. Transferi sona bırakacağım. Hop Fatih abiye geçelim. Fatih Tekke'ye geçelim. Ben Fatih Tekke haberini duyduğumda, anlaştı dendiğinde çok mutlu oldum. Şimdi bana ya hem öyle diyorsun hem böyle diyorsun demeyin. Çünkü ikisi de benim için değerli. Ben ikisiyle de sıkıntısı olmayan, hangisi gelirse gelsin benim için problem olmayacak bir kişiyim ve objektif yorumluyorum. Fatih Tekke'nin gelmesini isteyen var, istemeyen var. İsteyen arası çok iyi olabilir. İstemeyenin onunla mutlaka ileride geçmişte bir sıkıntısı vardır. Bu bizde böyle arkadaşlar. Bizim camiamızda bu böyle. Şenol Güneş'i seven var, sevmeyen var. Ben bunu şey için konuşuyorum. Taraftar bazında değil, yönetimsel, yönetime yakın, gazeteci, yorumcu, bilmem ne, eski futbolcu, işte yok kameracı. Bu böyle. Bunun işi bu. Ben bunu size söyleyeyim. Net. Ama taraftarın isteği objektif ve gerçek olandır arkadaşlar. Objektif ve gerçek olandır. Baktığım kadarıyla taraftarlarda %70-80 Fatih Tekkeci arkadaşlar. Yanlışsam yanlış söyleyin. Fatih Tekke'nin gelmesiyle beraber bir dinamizm katar, takıma bir hava katar ve bizi bu kadar çok isteyen, hayalleri olan ve Trabzonspor'a aç, ceketini alıp gelir, ceketini alıp gider. Kadro bu, tamam ben bunu çalıştırırım diyen bir Fatih Tekke var. Yanlışsam yanlışsın diyeyim. Burada Trabzonspor takımımızın bir karar vermesi gerekiyor. Benim aldığım bilgi Ertuğrul Doğan Fatih Tekke kararını vermişti. Benim aldığım bilgi bu. Yanlış olabilir. Ben kimsenin günahına girmem. Benim aldığım bilgi bu. Medyada takip ettiğimde bu. Fatih Tekke açıklanacaktı. Maçtan 2 saat önce bir önemli görüşme gerçekleştirdim. Şenol Güneş tamam dendi. Çat bir video çektim. Hatta dışarıdaydım. Yemek yiyordum. Yemeğe bıraktım. Arkama denizi aldım. Bir yerdeydim. Oradan bir video çektim. Arkadaşlar çarşı karıştı dedim sizlere. Şenol Güneş öne geçti dedim. Maç bitti. Canlı yayın yaptık. Ben canlı yayındayken maçı konuşurken Şenol Güneş'in haberleri düşmeye başladı. Ve dedim ki arkadaşlar ibre değişti dedim ve biz videoyu tamamladık.
Haber kaynağıma sormak istedim, durum ne? Hayırlı olsun dedi Şenol Güneş, %90. Şimdi bugün kap bekliyoruz. Şenol Güneş'le alakalı açıklama bekliyoruz. Simon'un kapını bekliyoruz. Trezeguet'in kapını bekliyoruz. Şenol Güneş'in de açıklanmasını bekliyoruz bugün. Çünkü bugün iki başkan ve Şenol Güneş beraber oturacaklar ve bir karar verecekler. Fatih Tekke'nin bir oyun karakteri olan bir dinamik bir isim. Ekibe baktığında Trabzonsporlu, hepsi Trabzonlu ve Trabzonsporlu herkes. Yani Fatih Tekke çok yakışıyor normalde. Ben ikisi arasında tercih yapacak olsam, açık ve net ikisi arasında tercih yapacak olsam ben Fatih Tekke'yi görmek isterdim arkadaşlar. Bu benim yorumum. Fatih Tekke'yi görmek isterdim. Olmadıysa Fatih abi inşallah ilerleyen süreçte olur. Yalnız zamanı değil, yaşı genç, pişmesi lazım gibi söylemleri kabul etmiyorum arkadaşlar. Eddie Newton'lar çok mu piştiler geldiler? Bjelica'lar çok mu uçuk teknik direktörlerdi? Yani burada Orhan Aklar çok mu iyilerdi? Gözünüzü seveyim, elinizi vicdanınıza koyun. Kendi evladınıza sahip çıkın birazcık. Adamı gömmeyin yani. Adama böyle böyle demeyin. Fatih abi buraya gelmemek değil. Sizin bunu söylemeniz daha çok yorar o adamı. Ciddi söylüyorum bakın. İdealist olmuş. Hedefler koymuş. Trabzonspor takımında Şampiyonlar Ligi final istiyorum diyor. Soruyorlar UEFA mı diyor. Hayır diyor. Şampiyonlar Ligi diyor. Ya bir hedefi var. Hayal, rüya olabilir. Allah nasip eder. Yapar. Bunda bir şey yok. Bir takım yakalar. Bir güzel bir kadro kurulur. Benim net objektif yorumlarımı yapıyorum sizlere bakın. Ben Şenol Güneş'i çok daha iyi tanıyorum Fatih abiye göre. Şenol Güneş'in kapısını çaldım. O kapı bana her zaman açıktır. Biliyorum Şenol Hocam Allah razı olsun ondan ama ben bir taraftar olarak herkesin de gelebileceği bir Fatih Tekke'nin olduğunu söylüyorum. Yalnız Şenol Hoca geldi. Ben bakın Şenol Hoca bitti haberi var. Ben ona rağmen bu konuşmayı yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben asla asla Allah yukarı Allah şahit pardon Allah şahit asla birine yancılık yapmam. Hayatım boyunca yapmadım. Hayatım boyunca yapmadım. Bu saatten sonra zaten hiçbir şekilde yapmam. Hayırlı olsun Şenol Güneş diyebiliriz. Bugün gün içerisinde açıklanmasını bekliyoruz. Bir aksilik olmazsa. Burada duygu ve düşüncelerim, safımız her zaman belli. Adımım belli, yorumum belli. Mırın kırın yapmam. Birinden bir çıkarım olmaz asla. Olursa zaten ben bu kanalı kapatıp giderim arkadaşlar. Onun altını çizeyim. Şimdi Şenol Hocam hayırlı olsun. İyi bir ekip. İşi çok iyi bilen bir kurt ismi Trabzonspor takımımız getirdi. İstemeyen taraftarlarımıza videonun başında söylediğim gibi destek olmamız lazım. Top sizde. Nasıl isterseniz öyle. Şimdi ben transferle alakalı yorum yapmak istiyorum. Bir kere biz bir 8 numara alırız diye düşünüyorum Şenol Güneş'in gelmesiyle beraber. Niye? Şenol Güneş'in her kadroyu masaya yatırılan bu kadroyu olduğu gibi kabul edeceğini ben çok düşünmüyorum. Bunun altını çizeyim, bu bir.
Çünkü bu takımda çok planlı programlı transfer yapılmadığını düşünüyorum. Şenol Hoca'nın oyun sistemi biraz daha çabuk ve dikine hızlıdır. Şenol Hoca'nın taktik anlayışı genellikle oyunun yönünü çabuk çevirmedir. Maalesef bizim oyuncularımız çok ağır. Koşu mesafeleri az. Birebir ve 2'ye 2'ye çok değer veren bir teknik adamdır Şenol Güneş. Her hafta 1-2 kere en az birebir 2'ye 2 çalışan bir teknik adamdır. Bizim dönemimizde işte söyledi. Şu an nasıl bilmiyorum. Kondisyonlu antrenmanlarına değer verir. Özellikle haftanın ilk 2-3 günü çok yoğun antrenman temposu olan bir teknik direktördür. Oyuncularla arasındaki diyalog çok iyidir. Genç kardeşlerimiz bu işi çok yakından bilmiyorlardır belki veya tanımıyorlardır. Veya abilerimiz sizler teknik direktörle alakalı izliyorsunuz, biliyorsunuz ama bir eski öğrencisinden duyun istedim. Biz bu YouTube kanalını açtığımızdan beri Şenol Güneş ilk defa geliyor çünkü kulübümüze. Eski bir öğrencisi olarak onun takımdaki oyuncuların taşı sık suyunu çıkartırsın derler ya tabiri caizse. Yani sıkacak, onların sonuna kadar etinden sütünden yararlanacak bir teknik adam. Burada ben Onuachu'nun teknik direktör Şenol Güneş'in onayıyla beraber bitirileceğini düşünüyorum. Çünkü böyle de bir konuşma, böyle bir gündem var. Yani teknik direktör Şenol Güneş gelir. Onuachu'yu sorarlar. Bitirin derse bitirirler. Ben onunla oynamayacağım derse Simon'u aldık. Simon bana yeter. Enis Destan var. İşte Draguş var. Ben bunlarla idare ederim der mi? Bunu göreceğiz ama teknik direktör Şenol Güneş işini sağlam yapacak. Hani Fatih Tekke'deki fark şuydu. Ben gelirim burada her takımı başımın üstünde. Burada Trabzonspor kadro tamam. Ben bu kadroyu değerlendiririm diyecektir. Şenol Güneş de birazcık daha burada değişkenlikler isteyecektir diye düşünüyorum. Lige çok iyi giremedik. 2'de 0. 2 tane beraberlik bana göre 2'de 0. Sivas'ı da Eyüp'ü de gözü kapalı yenmen lazımdı. Dün gece oynanan oyun güzel değildi. Tempo çok düşüktü. Yeni gelen teknik direktör yani Şenol Güneş'in işi. Yani şu dönemde kondisyona girmemek lazımdı. Maalesef şu dönemde kondisyona girecek teknik direktör. Taktik, teknik aktaracak. Bir taraftan da kondisyon verecek. Allah'tan milli ara var. Sadece milli aranın dönüşü Beşiktaş. Bize bir avantaj mı? Bize bir avantaj. Çünkü Beşiktaş bomba gibi bir takım. Ve bu bize bir avantaj olarak görüyorum. Bunu değerlendirip Trabzonspor takımımız da yoluna bakar diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah Şenol Güneş açıklanacak gibi gözüküyor. Allah utandırmasın. Trabzonspor taraftarıyım. Benim burada sizlere söyleyebileceklerim bunlar. 1-8 numara bekliyorum. Onuachu'yu Şenol Güneş'in okey ile beraber hareket edileceğini düşünüyorum. Enis Destan'ın bir omuz sakatlığı oldu. Omuzunda kırık mı var, çıkık mı var? Bunu yarın veya bugün veya birkaç gün sonra öğreniriz. İnşallah Enis Destan'da ciddi bir problem yoktur. Bu da transferin seyrini değiştirebilecek bir hamle olur arkadaşlar. İnşallah bir sakatlık yaşamamıştır. Sizin düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü Teknik direktör konusunda karar alınmış gibi gözüküyor. Bu da Şenol Güneş arkadaşlar. Yani bugün de açıklanmasını bekliyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Şenol Hoca'nın hakkında hayırlısı olsun. Fatih abinin hakkında hayırlısı olsun. Fatih Tekke'ye ayıp yapılmadı mı, yazık olmadı mı diyen arkadaşlarımız var. İşin boyutunu, detayını bilmediğim için yorum yapamayacağım. Fatih Tekke biz seninle anlaştık, ekibini hazırla. Bizdesin, biz seni yarın açıklayacağız dediler de tekrar Şenol Güneş'e döndülerse bu çok büyük bir ayıptır. Bunu yaptılarsa ayıptır. Ama Fatih Hoca ile görüşüp şartlar olgunlaşırsa iki adayımız var Fatih, biz senden yanayız deyip Şenol Güneş'e gidebilirler mi? Gidebilirler. Bunda bir sıkıntı görmüyorum. Fatih abi de profesyoneldir. Yani bu konunun da çok konuşulmasını doğru bulmuyorum. Eğer Şenol Güneş geldi mi bu konuyu da kesip atmamız lazım artık. Desteklemek bizim boynumuzun borcudur diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.